Birçok çocuk günün sonunda sevdikleriyle vakit geçirmek ister. Huzur içinde bir araya gelir, oyunlar oynar ve paylaşacak çok şey bulurlar. Ama bazen bazı çocuklar için bu hayal gerçeğe dönüşemez. Merve de böyle bir çocuktu. Nazik, düşünceli ve sevgi dolu bir kızdı. Her zaman etrafındaki insanları mutlu etmeyi isterdi ama kendisi nadiren mutlu olurdu. Ailesi her ne kadar ona çok değer verse de onların iş yoğunluğu Merve'nin ihtiyaç duyduğu ilgiye engel oluyordu. Her akşam eve geldiklerinde annesi ve babası yorgun bir halde yavaşça yemeklerini yiyip dinlenmeye çekiliyorlardı. Merve onların yanında olmalarını ve onunla ilgilenmelerini isterken yalnız kalıyordu. Ne kadar severse sevsinler, onların ilgisi başka şeylere yönelmişti. Bu yalnızlık Merve'yi kendi dünyasında bir şeyler hayal etmeye itiyordu. Kendi küçük dünyasında sevgi ve ilgiye duyduğu açlık ona büyük bir boşluk hissettiriyordu. Ve bir gün içindeki bu boşluğu doldurmak için hayalini kurduğu o mutlu dünyaya adım atmak üzere bir resim çizdi. Rengarenk kalemlerle hayalini kurduğu mutlu evi çizdi. Kağıdın üzerinde gülümseyen annesi, babası, kendisi ve oyuncak ayısı hep birlikteydiler. Gözlerinde sevgi, yüzlerinde mutluluk ve huzur vardı. Çizim, tıpkı içinde yaşamak istediği dünyayı simgeliyordu. Merve oyuncak ayısıyla, belki de tek dostu olan küçük ayısıyla konuşarak, "Keşke böyle olsak, ben annemle babamı özlüyorum," dedi. Resminin üzerindeki gözyaşları tıpkı kalbinden akan hislerin bir yansıması gibiydi. O gece Merve gözlerini kapatıp uykuya daldı. O uykudayken kağıdın üzerinde gözyaşlarıyla ıslanmış çizim ışıldamaya başladı. Hızla büyüyüp etrafı saran bir ışık haline dönüştü. Bu ışıklar ona beklenmedik bir yolculuğun kapılarını aralıyordu. Uyandığında Merve kendisini başka bir diyarda buldu. Gözlerini araladı ve şaşkınlık içinde etrafına baktı. Her şey o kadar canlı ve renkliydi ki. Merve önce nereye gelmiş olduğunu anlamadı. Ama bir şey vardı. Bir his, bir huzur. Merve ışıldayan diyara adım attığında etrafında renkli gölgeler belirmeye başladı. Gölgeler Merve'nin içindeki korkuyu ve şaşkınlığı hemen fark ettiler.
Pembe renkte ışıldayan bir gölge ona doğru yaklaştı. Bu ona güven veren ilk gölgeydi. Merve'ye yumuşak bir dokunuşla sarıldı ve "Hoş geldin, korkma, burada güvendesin" dedi. Pembe gölgenin kollarında bir huzur buldu. İçindeki korku kayboldu. Ama yine de etrafındaki her şey yabancıydı. Bir o kadar da büyülüydü. Bir süre etrafı tanıtarak, Merve ile konuşarak birlikte ilerlediler. Ardından çok yüksek taş basamaklardan geçmeleri gerekti. Merve yüksekliğe bakınca kalbi hızla çarpmaya başladı. Bir adım bile atmaya cesaret edemedi. Geri çekildi. Ama mavi ışıldayan gölge Merve'nin yanında belirdi. Elini nazikçe sıkarak cesaret verici sözler söyledi. "Bunu sen yapabilirsin. Baktığın yer değil, yürüdüğün yol önemli. Haydi adım at," dedi. Merve biraz tereddütle ama onun güven veren sözleriyle bir adım attı. Adım adım yavaşça yüksekten geçmeye başladı ve sonunda güvenle aşağıya indi. O anda büyük bir sevinç dalgası içine dalarak "Başardım" diye içinden geçirdi. Sonra mor gölge ona yaklaşarak "Şimdi hislerini bizimle paylaş. Nasıl hissediyorsun?" dedi. Merve biraz düşündü. "Biraz korktum ama sonunda cesaretimi buldum" dedi. Mor gölge anlayışla Merve'yi dinledi ve "İşte bu, içindeki gücü bulman demek" diyerek onu onurlandırdı. Yollarına devam ederken havada yankılanan büyülü bir melodi duyuldu. Yumuşak, neşeli ve içinde güneşin sıcaklığını taşıyan bir müzikti bu. Turuncu gölge neşeyle dönerek Merve'ye elini uzattı. "Hadi biraz eğlenelim," dedi coşkuyla. Bir anda etraflarında rengarenk ışıklar belirdi. Merve önce tereddüt etti. Hiç kimsenin onu izleyip yargılamayacağı bir yerde sadece hisleriyle hareket etmek onun için yabancı bir histi. Ama sonra turuncu gölgenin kahkahalarla döndüğünü ve ayaklarının bulutların üstünde kayar gibi hareket ettiğini gördü. İçinde bir şey kıpırdadı. Ayaklarını yere vurmaya, müziğin ritmiyle kollarını savurmaya başladı. Renkli gölgeler de ona katıldı. Birlikte dönerek, kahkaha atarak dans ettiler. O an Merve'nin kalbinde bir şey değişti. Mutluluk, içini saran bir sıcaklık gibi yükseldi. Oynamanın, eğlenmenin, içinde büyüyen kasveti dağıttığını hissetti. Tam o sırada gökyüzüne rengarenk uçurtmalar havalandı. Uçurtmaların ipleri gölgelerin ellerindeydi ve her biri dans ederken uçurtmalarını gökyüzünde süzüyor, onları daha yükseğe taşıyordu.
Merve de kollarını açarak döndü, yüzüne dolan rüzgarın ve özgürlüğün tadını çıkardı. İlk defa gerçekten hafif hissediyordu. İçindeki tüm korkuların ve endişelerin dağıldığını hissetti. O an sadece eğlenmenin verdiği huzurla tüm kalbi gülümsedi. Eğlence tüm dünyayı sarmıştı. Merve'nin içindeki duygular netleşmeye başladı. Turuncu gölge ona baktı ve dedi ki, "Burası senin iç dünyan. Buradaki her şey senin hislerinin bir yansıması. Şimdi gitmek zamanıdır ama öğrendiklerini unutma. Duygularını paylaş, sevdiklerinle konuş." Merve gitmek istemedi. Burada çok güzel vakit geçirmişti. Önemsendiğini hissetmişti. Annesiyle babasının ilgisizliğine geri dönmek onun için zor oluyordu. Ama renkli gölgeler ona hep birlikte bir şey söylediler. Anlat. Onlara hislerini anlat. Annem ve baban kötü insanlar değiller. Onlar da seni seviyorlar. Hislerini paylaşmalısın. Bu sözler Merve'nin içinde yeni bir ışık yaktı. Evet, belki anne ve babası yorgundu. Belki her zaman yanlarında olamıyorlardı ama yine de onların sevdikleri bir kızları vardı. Merve öğrendiklerini çizime aktararak geri dönmeye karar verdi. Gözlerini araladığında kendini yatağında buldu. Odaya hafif bir sabah ışığı süzülüyordu. Bir an nerede olduğunu anlamaya çalıştı. Sonra başucundaki çizime gözü takıldı. Dün gece hayalini kurduğu evi çizdiği kağıt hala masasının üzerindeydi ama bir şey farklıydı. Çizim hafifçe ışıldıyordu. Sanki içindeki duygular kağıdın yüzeyinde yankılanıyordu. Hızla yataktan kalktı ve çizime son bir kez baktıktan sonra odasından çıktı. Kalbi hızlı atıyordu. Oturma odasına adım attığında anne ve babasının üzgün ve telaş içinde oturduğunu gördü. Annesi ellerini birbirine kenetlemiş, gözleri endişeyle kapıya bakıyordu. Babası derin bir nefes aldı. Başını avuçlarının arasına almıştı. Merve'yi karşılarında görünce ikisi de aniden yerlerinden fırladı. Annesi gözleri yaşlarla dolu bir şekilde ona doğru koştu. Babası da hemen arkasındaydı. Babası eğilip kızına sarıldı. "Özür dileriz. Seni ihmal ettiğimizi fark ettik. Gerçekten üzgünüz." Annesinin de sesi titriyordu. "Çok korktuk. Seni bulamayınca ne yapacağımızı bilemedik." Merve anne ve babasının sıcacık kollarında bir an durdu. Sonra derin bir nefes aldı ve cesaretini topladı. "Ben de özür dilerim. Ama ben de kendimi çok yalnız hissediyorum. Sizinle konuşmak, duygularımı paylaşmak istiyorum. Ama bazen beni dinlemeye vaktiniz olmadığını hissediyorum."
Annesi ve babası şaşkınlıkla birbirlerine baktılar. Üzülerek sevgiyle kızlarına tekrar sarıldılar. Merve'nin gözleri parladı. İlk kez gerçekten hislerini anlamak için ona alan tanımışlardı ve anlaşıldığını hissetmişti. Annesi ve babası onu sımsıkı sararken içinde tarifsiz bir huzur yükseldi. O anda masanın üzerindeki çizimi bir kez daha hatırladı. Orada çizdiği gibi artık gerçekten beraber ve mutluydular.